Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Yusuf'la bir şişe oyunu oynuyoruz. Kanalımıza şuradan abone olun. Süper ve beni bekliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 10 olan kazanacak. 10 değil de.
Yok yok yok. Oynayacağız sona kadar. Yusuf bir maldır.
5 dakikaya kadar. Hayır, öyle değil. Sırayla atacağız. 5 dakika dolana kadar oynayacağız. Şu an gözüküyor değil mi? Biraz daha kaysan. Haydi bismillah. Ben gözüküyor muyum lan? Tamam.
Dur dur şöyle. Uzaklaşacağız, öyle görünür. Ha tamam.
Ha, tamam. Onu ittir. Tamam. Başlıyorum. Olmadı.
Oğlum bir şey demeden ne atıyor?
Hayır. Kim kaç tane yaparsa 5 dakika dolunca şey olacak işte, kazanacak.
20 dakika oynayacağız.
20 dakika olmaz.
Hayır, isteklerimiz bu şişeyle. Herkes istediğini yaptırabilir.
Ha.
Akülü araba aldırabilirsin bana düz vurursun.
Ne alaka oğlum?
Yemin ederim.
Hadi atıyorum. Olmadı.
Ne dedin?
Bir şey demedim, demeye gerek yok ki.
Var.
Ya bu oyun böyle değil.
Bak bak.
En çok durduran kazanacak.
Bak şöyle düz durduran ense. Tamam.
Tamam hadi. Ya da hayır. Şiddet yok, şiddet yok.
Hayır ama şöyle yavaşça.
Çınar.
Yavaşça.
Çınar.
Bak şöyle.
Bir saniye. Evet, devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Ya sadece şu. Buraya vurmak. Tamam.
Şiddet yok. Hadi atıyorum. Bakalım 5 dakika dolunca kim kazanacak? En çok kim atacak? Olmadı.
Seninki de olmaz.
Ayağını çarpmasa belki olacak. Ah be. Olmadı. Çınar'ınki de olmadı. Oğlum birimiz bir tane bile atamadık.
Olmaz lan.
Yes! 1-0. Olmadı. Nasıl oluyor? <laughs> Ah be.
Ama benim tarafım kötü lan.
Ne alaka? Olmadı. Yes 2. O 2-1.
Yes bir.
2-1. Ah be. 3-2. Ay 3-1.
Ay bir daha yapabilir miyim?
Hayır. Ya ne yapmaya çalışıyorsun?
Stop!
Çok komik. Atıyorum. Ah be. 3-2. Nasıl oluyor? 6 şey oldu. Baksana.
Ay işte orasını ağzıyla ağzımızla.
Yes 4-2.
Oğlum senin tarafın güzel lan. Sen güzel yapıyorsun.
Bence görünmemiz için
Yok yok, görünmede bir sıkıntı yok. Arkadaşlar sadece şişeyi görün o kadar.
aynen. Ah be, olmadı.
Ben şiddete karşıyım oğlum.
4-2. O yüzden mi az önce şaplak vurdu? <laughs> Ya. 5 dakika dolmadı daha. 2 dakikamız var. Hadi. Yes. 5-2. Ne yapıyorsun oğlum? Ah be.
Oğlum sen güzelsin lan.
Ne senin diğerin de güzel. Yer fark etmez ki. Çınar hiç gözükmüyor. <laughs> En azından ben gözüküyorum biraz. Nasıl oldu be?
Ya oğlum ayağını.
Ne yapayım oğlum? Nereme sok? Tövbe tövbe. Atmasaydın öyle. Şuraya atsaydın. Kocaman yer var. Olmadı.
Şunun ağzını <laughs> yapsana.
Yani niye yapayım ya? Bir şey olmaz. Şu an kimse atamıyor ha. 5-2'de kaldık. Evet, az vaktimiz kalmış. Galiba ben kazanacağım.
Al.
Bakın sol el atacağım. Bakalım geçecek, girecek mi? Ah be. Atıyorum.
Oğlum suyu az bunun.
5-2'de kalacağız galiba. Sonda biri atmazsa.
Bir ay içtin mi?
Ne alakalı? Hadi senden sonra en son ben atayım ve bitirişi yapalım. Ne sen de at hadi. Hadi son bir el daha. Son bir el.
Hiç kimse atamıyor.
Attıktan sonra demek öyle. Olmadı. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı.
Durdurdum.
Durdu ama bana ne? 5-2. Neyse arkadaşlar.
Bir daha oynuyoruz. Hadi hadi hadi. Bye.
Bye.